Fasulye ne kadar kilosu fasulyenin?
100 lira.
Hangi köyden getirdik?
Kiran Çukur köyünden.
Kiren Çukuru'ndan.
Evet. Bak onları da çek, bunları da çek işte.
Sen mi yapıyorsun abla bunları?
Evet. El emeği, göz nuru.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin.
Evet, Sinop Yöresel Ürünler Pazarındayız. Erfelek Güncel Haber olarak. Günlerden Perşembe. Kolay gelsin. Evet, bizim Erfelekli pazarcılarımız da burada.
Evet beyefendi hoş geldiniz. Hoş geldin Erkan Bey, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Hareketli Sinop bugün.
Hamdolsun, Allah'a çok şükür iyi.
İyi değil mi? Ne getirdik biz bugün?
Valla üzümümüz var, elimiz var. Yerli fındığımız var, cevizimiz var.
Fındık başladı mı çıkmaya?
Evet. Fındık kuru fındık bu sene ne mahsul.
Öyle değil mi? Kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Peynir ne kadar abla kilosu? Tereyağı ne kadar?
Valla ben de 700, pazarda 650, 600 öyle.
Evet. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Doğal ürünlerimiz gene burada.
Ev yapımı salçalarımız var.
Zeytinyağımız özellikle soğuk sıkım Hatay'ın.
Şunlar mı?
Zeytinyağlarımız soğuk sıkım.
Tamamen doğal mı diyorsunuz?
Aynen.
Ne kadar kilosu?
400 lira litresi böyle. Yeni ürün çıkana kadar. Bunlar geçen senenin yeniler zamlı olacak malum.
Almak isteyenleri Sinop Yöresel Ürünler Pazarı'na bekliyoruz. Bu nedir?
Kantaron yağımız var. Sarı kantaron yağı. Açık yaralara ilaç niteliğinde.
Evet, çok faydalı olduğu söyleniyor.
İçebilirsiniz. Yine kendi yağımızdan yapıyoruz.
Almak isteyenleri bekleriz.
Yine ev yapımı baharatlarımız mevcut. Erkan Bey kardeşim şeref vermiş.
Ne demek abi? Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ayağına sağlık kardeşim.
Sağ ol abim. Evet, bugün Yöresel Ürünler Pazarı'ndayız değerli takipçilerimiz. Aa, fındıklar çıkmış.
Erkan Aksu.
Hoş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Fındıklar çıkmış. Ne kadar kilosu?
Ucuz ucuz.
Ne kadar?
100 lira. Her yerde 150, bizde 100.
Evet. Kolay gelsin, hayırlı işler. Amcamı tanıyorum.
Hacıoğlu Köyü Muhtarı Kadir Yalçın.
Evet. Evet, muhtarımı tanırım.
Buyurun.
Fındıkları nereden getirdik? Künekli. Dereköy'ü Künekli Mahallesi, Erfelek. Her şey var burada.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Sağ olun. Domatesler parlıyor.
Evet, güzel bahçeden abim.
Hangi köyden?
Bahçe Taşmanlı köyünden ve bahçeyi üzerinde benim üzerime yoktur. Hep taze tazedir.
Ne kadar kilosu?
Kilosu 50 lira, 30 lira, 50 lira bamya. Bunu yiyen var ya bir tane hafta koşarak gelir.
Öyle mi diyorsun?
Evet abim, koşarak gelir çünkü taze taze.
Ihlamurlar da çıkmış. Fındıklar 100 lira kilosu şu an. Ablacığım kolay gelsin. Nezahat abla kolay gelsin.
Hoş geldin.
Cevizler yine güzel. Tezgahlarda yerini almış. Kolay gelsin.
Oğlum ya 100 lira komposto. O
Aa merhaba, nasılsınız?
Yapıyorsunuz.
Hayırlı günler efendim. Bugün de buradan
Sizi izliyoruz.
teşekkür ederiz. Bugün de buradan çekim yapmak istedik.
Nasıl?
Çok güzel, ürünler güzel, fiyatlar da normal. Her şey taze taze.
Pahalı. 150'den aşağı.
Evet, kızılcık biraz pahalı ama faydası oldukça etkili biliyorsunuz.
Evet. Onu her sene marmelatını yapıyorum çünkü ben.
Evet.
İyi, hadi selam edin Erfelek'e.
Aleykümselam efendim. Teşekkür ederim, sağ olun. Hangi köyden getirdik mısırları?
Çelenköy'ünden.
Çelenköy. Ne kadar fiyatı?
6 tanesini 50 liraya veriyoruz.
6 tane, fiyatı normal, uygun.
825 tanesi efendim. Aynen.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Geldim İstanbul'dan işte.
Ihlamur ne kadar fiyatı kilosu?
Ihlamurun kilosu 1,5.
Kilosu 1500 lira.
Evet, kilosu 1500 lira.
Bu senenin ürünü değil mi? Bu senenin.
Bu senenin ıhlamurumuz çiçekli.
Her derde deva.
Evet. Her derde.
Pekmezler var. Ne pekmezi bu?
Pekmezi.
Onlar tut pekmezi.
800 bin lira kilosu.
Kilosu 800 TL. Süt ne kadar?
300 bin lira.
Sütlerimiz 100 TL.
100 TL.
Yağlarımız bitti şu anda, kalmadı.
Yoğurt ne kadar kilosu?
Yoğurt 100 lira. 100 lira. 3 kilo.
3 kilo yoğurt 100 lira.
3 kilo 100 lira.
Merhabalar. Evet, bu domatesler de çok lezzetli oluyor.
Evet, çok lezzetli.
Kiren değil mi bu?
Ha ha, kiren.
Kiren biraz pazarda pahalı.
Pahalı artı bitiyor.
150 TL kilosu. Ama faydalı.
Evet, faydalı. Vallahi seni her zaman izliyoruz, gözlüyoruz, çekiyoruz seni.
Vatan memleketimizi böyle tanıtmak çok hoşuma gidiyor yani.
Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Ya memnunuz, sizden biz memnunuz canım.
Sizin sayenizde biz bu çekimleri yapıp paylaşıyoruz.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum takip ettiğiniz için.
Evet, her zaman takip ediyoruz tabii tabii.
Allah razı olsun.
O gecemiz ne zaman gelecek diye bekliyoruz yani.
Teyzeciğim.
Muhammed bak seni bu işlere de alıştırdı. Benim oğlanın adı Muhammed. Senden konuşuyor ya.
Evet, ismi de güzel, kendi de güzel. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Biz teşekkür ederiz. Hadi size iyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Yine böyle sözlerini, şeylerini bekleriz yani.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, yine burada pazarın girişinde gördüğünüz gibi köy ürünleri var. Tarananın fiyatını hemen öğrenelim. Ne kadar?
300 lira,
Tarhana 300 lira kilosu. Ceviz ne kadar?
200 lira,
Mısır 60 TL.
60,
Tereyağı ne kadar?
650.
650 lira. Fiyatlar değişiyor. Bazı yerde 800 TL, bazı yerlerde 600 TL olarak fiyat değişiyor.
Evet, pekmezlerimiz de var.
Köy biberi var burada gördüğünüz gibi. Don pekmezi var efendim. Bu da muhteşem bir lezzet. Evet değerli takipçilerimiz, sizler için kısa bir yayın yaptık. Videomuzu izledikten sonra lütfen paylaşın. Erfelek Güncel Haber'den ayrılmayın.